Mars'ı konuşmadık. Gündeme bomba gibi düştü. Mars'tan görüntüler var. Öncelikle tabii sizin geçenlerde ve birçok programda da söylediğiniz üzere öyle gireyim. Böyle magazinsel bir soru sorayım.
Evet.
Ne oldu? Hayırdır hala Ay'a gidemedik mi diye başlayayım. Niye öyle o günde öyle bir çıkışınız vardı? Onu sizden bir dinleyelim.
Evet. Şimdi bunu söylemek Türkiye'de özellikle akıl dışı ilan edilmenin bir yolu. Özellikle de bunu söylediğiniz zaman hemen bilim dışı ve akıl dışı ilan ediyorsunuz. Bir kere şunu söyleyeyim. NASA'nın Apollo mekiklerinin hiçbirisi uluslararası bağımsız gözlemciler tarafından Ay yolculuğuna uygun olup olmadığına dair test edilmedi.
Bu bir. Veriler de dışarıdan gözlemle yapılmadı.
Evet, eğer bilimden konuşacaksak, bilimden konuşuyoruz ya, birincisi bu.
Kendi verileri.
İkincisi, elimizde olan tek şey görseller. Yani bunun da NASA'nın bize verdiği görseller.
Bu arada şöyle yapalım yönetmenim, bir üçlü kelebek yaparsak ortada o istediğimiz görselleri alabilirsek hocam onun üzerine hani tam ekran değil de kelebekle ortaya alırız.
Bu görseller aynı zamanda bir başka veri olarak söyleyeyim. Avustralya'dan bir kişi araştırma amacıyla bu NASA'nın orijinal kayıtlarını istiyor.
Mars var 9 yıl. Hı-hı.
Orijinal kayıtların Maryland'deki üste kaybolduğu anlamına, yani böyle bir açıklama açığa çıkıyor.
Çay dökülmüş diyor.
Böyle bir açıklama yapılıyor. Yani bizim artık elimizde orijinal görüntüler yok. Biz bunları kaybettik diyorlar. Şimdi bence ben felsefe temelli olan bir insanım. Yani temelimde felsefe ve tarih var. Özellikle mantığa çok dikkat ederim. Yani bana diyorlar ki ya onlar gittiklerini söylüyorlar, o halde gittiler. Veyahut da diyorum ki bakın arkadaşlar, biz zaten onların konuşmalarındaki ve bilimsel verilerdeki çelişkileri ele alarak yalan olma olasılığı yüksek bir şeyi, bir durumu deşifre etmeye çalışıyoruz. Onların bana gittik demesi beni hiç alakadar etmez. Veya onların beyanlarında gittik, gidiyoruz, bir daha gideceğiz demesi beni alakadar etmez. Ama beni şunlar alakadar eder, sorgulayan insan olarak. 50 senedir neden gidemediniz sorusuna sen bana cevap vereceksin.
Yani bir daha niye gitmediniz anlamında mı?
Evet, niye gitmediniz diye cevap vereceksin. İkincisi, bana
Maliyetli diyorlar sadece.
Maryland'deki üstte biz ay görüntülerinin orijinalini kaybettik açıklamasına mantıklı. Benim işte akılsızlığa tahammülüm yok derken bunu kastediyorum. Mantıklı bir cevap vereceksin bana. Bunları yok sayarak, bunları böyle hiç olmamış gibi ötede görmeyelim bunları. Veri var. Ne o? Görüntüler. İşte efendim şeyler.
10.000 tane görsel paylaşmış NASA. Fotoğraflar paylaşmış aydan. Bu da gidildiğinin kanıtı. İsterse 100.000 tane paylaşsın. Fark etmez ki. 1 milyon paylaşsın. Bu bir gidildiğinin kanıtı olamaz. Ha ne kanıtı olabilir? NASA onun açıklamasını yaptı. Bize inanmayanlar, yani NASA derken Discovery Channel'da NASA'nın sözcülüğünü yapan bir adam, bilim adamı bunun açıklamasını yaptı. Onun karşısında olan fizikçiler de vardı yalnız inanmayanlar arasında. Efendim dedi, siz gidilmedi mi diyorsunuz? O zaman bunu ispatlamanın bir yolu var. Onlar da gitsinler, baksınlar gittik mi gitmedik mi görürler diyor. Böyle bir açıklama yaptı NASA. Şimdi böyle bir açıklamaya siz nasıl bilimsel diyebilirsiniz? Diyemezsiniz. Kaldı ki şöyle bir şey söyleyeyim. 1969 yılındaki ilk bu görüntülü, yani işte orijinal görüntülerin olduğu kayıda baktığımız zaman da ve gidişe baktığımız zaman ve bize anlatılanlara baktığımız zaman o aracın 2 kilobayt RAM'i var. 36 kilobayt RAM'ı var ve dışarıdan yönlendiriliyor. Kumanda yeri de dünya. Şimdi sen 2 kilobayt RAM'le, ki bu bir eski tip bir saatin veya hesap makinesinin hafızası budur. Nereye gidiyorsun? Sana deli demezler mi? Bunun mantığını bana açıklayabilecek biri var mı? Aa efendim gittiler işte öyle ya da böyle
Ve görüntüler de anlık online geliyor, uçuş anı birebir de, yani resim seçici oturmuş masada tıkır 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 seçiyor gibi. Yani bak şu anki teknolojiyle bile o kop, hani biz 5G'ye mi 6G'ye mi nereye gidiyoruz da hızlansın internet diyoruz.
seçiyor ve o
Şu anki teknolojiyle bile
zaman bak buradaki kitap Uzay Baronları. Yeni çıkmış 2018 baskılı bir kitap. Elon Musk'tan Jeff Bezos'a evreni kolonileştirme serüveni diyor. Ve burada SpaceX'in başarılarından söz ediyor. SpaceX'in bir başarısı nedir biliyor musunuz Murat Bey? SpaceX ilk defa dikine indirmeyi başarabilen bir Falcon roketi üretti. Yani onu dünya yörüngesinden çıkarıyorsun, tekrar indiriyorsun. Bu ilk defa oldu ya. Peki bu ayda nasıl gerçekleşti 1969'da? İlk defa olduysa. Şimdi SpaceX bu projeyi sunduğu zaman alkış. Ne oldu? Elon Musk özel teşebbüsle bir roketi kaldırdı. NASA'nın hiç bize göstermediği bir şeydi bu.
ve dünyaya indirdi.
Ve tekrar indirdi. Eskiden nereye atıyorlardı uzaya çıkanları? Yani insanlı çıkanları? Suya atıyorlardı, denize değil mi? Yani denize yumuşak. Çünkü inemiyor roket, öyle inemiyor. Çıktığı gibi inemiyor. Şimdi indirdi tekrar. Alkış. Büyük bir bilimsel devrim.
Peki o söylenen Mars ayda indiği söylenen o roket nasıl inmiş? Neye göre inmiş?
İşte ne?
Taşın üzerine indi deniliyor. Çünkü hani bir toz duman bilmem ne falan yok.
<laughs> Yok. Bakın
Taşlı sert zemine indi. Sert zeminin etüdünü nasıl yaptın?
NASA'nın açıklaması sert zemine indik. O yüzden de sert zemine indiğimiz için roketin bir izi yoktur açıklamasını. Bunlar yaptı. Şimdi diyorlar ki izi var. Var mı yok mu?
Daha önce yok dedin.
Ayak izi var.
Şimdi iz var diyor. Roketin izi de var diyor. Ondan sonra Japonya diyor ki Japonya gitmiş insansız bir şekilde orada onların gezdikleri, dolaştıkları yeri göstermiş. Uzaktan çekmiş onu. Fotoğrafları var diyor. Şimdi bir dakika kardeşim. Japonya Uzay Ajansı, Avrupa Uzay Ajansı, Rusya Uzay Ajansı ve NASA birlikte çalışıyor zaten. Zaten onlar ortak.
Ha bir de şöyle bir şey var. O izler mi var diyor Japonya.
İzleri göstermiş uzaktan.
Tamam. Kaç sene sonra gidiyor onlar?
İşte yeni. Birkaç sene önce.
Yeni gidiyor ama o ilk izleri mi gördük diyor.
İzler orada kaybolmaması şu, orada bir hareket olmadığı için o mantıklı bir şey.
Kaybolmamış o izler.
Yani hiçbir hareket yok ya. Yani orada bir hava yok.
Hı hı.
O yüzden orada olduğu gibi duruyor o izler diyor. Hepsi orada. İyi de zaten sen NASA ile birlikte çalışan kurumsun. Sana yapan sahtekarlık NASA'nın yardımıyla yapılmıştır. Ve bunları koymuşsundur. Bana diyor ki orada diyor reflektörler var, yansıtıcılar var. Onları dünyadan bir yerden gelişmiş bir yani merkez o yansıtıcılardan dünya ile ay arasındaki uzaklığı ölçebilir zaten diyor. Oraya konulduğunun ispatı. Ama şimdi şurada ikiye ayır bunu. Oraya nasıl insansız hava aracı göndermiş olabilir. O araç onu oraya bırakmış olabilir. Ama insanlı gönderildiği anlamına gelmiyor orada reflektörlerin veya yansıtıcıların olması.
Yani siz şunu mu diyorsunuz?
Şimdi
İnsansız olarak gidildi ama insanlı olarak gidilmedi mi diyorsunuz?
insanlı olarak gidilmediği kanaatindeyim. Hindistan 2019 yılında Ay'a araç göndermeye çalıştı. Ay'ın çevresine yaklaştığı zaman bağlantı kesildi. İnsansız araçtan bahsediyorum. Hindistan'ın göndermeye çalıştı. Çünkü Murat Bey bakın, Ay görevlerinin insansız araçlarda dahi başarılı olmasının ihtimali yüzdelik olarak %35'tir. %35. Bu büyük bir rakam değil, başarı olarak söylüyorum yani.
Risk, büyük risk.
Başarı ihtimali %35. Başarısız ihtimali çok daha fazla, başarısız olma ihtimali. Böyle bir riski siz insansız insan gönderdiniz. 9 sene içerisinde bu teknolojiyi ürettiniz. Yani açığa çıkardığınız, dediniz ki işte 1961'de, hatta 60'ta Kennedy'nin ilk konuşması var. Mecliste galiba. Sonra tekrar konuşuyor. 60'taki konuşmasında biz Ay'a insan göndereceğiz diyor. 1969'da bu hayal gerçekleşiyor. Pürüzsüz bir şekilde, ama diyorlar ki pürüzsüz bir şekilde gerçekleşmedi. Ne oldu? Daha önce de denemeler yapıldı, olmadı vesaire. Ama 10 yıl içerisinde olacak diyor, garanti. Kennedy'nin açıklaması budur. 10 yıl içerisinde garanti olacak diyor. Ve sen o 10 yıl içerisindeki garantiyi öyle ya da böyle gerçekleştiriyorsun.
Van Allen kuşağı ne zaman keşfedilmiş? 1958'de. Van Allen kuşağını peki keşfeden adam demiş ki ya bu kuşaklar geçilebilir, yüksek radyasyon oranı var ama geçilebilir demiş. Geçilebilir dediyse ben keşfettikten sonra 10 sene sonra geçilebilir demiyor herhalde adam. Bir gün teknoloji geliştiğinde geçilebilir. Ben de diyorum ki zaten bir gün teknoloji geliştiğinde Ay'a gidilebilir insanlı olarak. Ben de bunu söylüyorum. Ama 1969'daki teknolojiyle 2 kilobayt RAM'le gidemezsin. Manuel inişle gidemezsin ve SpaceX'in yaptığı şu anda dikine inişi eğer sen Ay'da yaptıysan 1969'da kalkıp o zaman SpaceX'in teknolojisini böyle alkışlamayacaksın. Biz yeni bir şey başardık diye söylemeyeceksin.
Evet. Evet. Aslında altına bir şekilde iyi dolduruyorsunuz şu anda ama tabii baktığınızda NASA ve o döneme yine bir sonrasında işte Rusya'nın biz gönderdik dediği çalışmalar var.
Ayrıca
Ay'a gitmeleri falan var. Aslında çok da hani devam edeceksiniz bilmiyorum ama hani çok da gidildi mi gidilmedi mi insanlı mı bilmem ne değil.
Rusya'nın şöyle söyleyeyim.
Şu an günümüzde Mars konuşuluyor. Aslında hani tamamlayabiliyorsak Mars konusu önemli.
Tamamlayayım, bakın Mars'a da gireceğiz zaten ama burada söyleyeyim bunu. Şimdi deniyor ki bana efendim o zaman Rusya niye inkar etmedi bunu? Ama aynı yolun yolcusular. Dünya Merkez Bankaları, Dünya Merkez Bankaları kimin elinde?
Ama bir düşmanlığı var ya. Hayır, orada şunu diyorlardır belki. Şimdi Amerika eğer gitmediyse Rusya zaten onun azılı düşmanı. Bunu zaten çürütürdü, gitmediniz derdi diyor.
Çürütmemesinin sebebi Rusya'nın da kendi açıkları. Yani Rusya'nın ne kadar kendi açığı varsa Amerika Birleşik Devletleri'nde o kadar kendi açığı var. Bunlar kendi aralarındaki kozları ellerinde tutar.
Yani danışıklı dövüş mü diyorsun?
Yani bir de şu var, okuyayım onu. Jonathan Kendall, David Rockefeller öldüğünde, kitabıma aldığım bir kısım bu. Bir makale yazdı Rockefeller öldüğünde ve makalesinde bakın ne diyor, okuyayım size. Bay Rockefeller müthiş bir pazarlama gücüydü. 1970'lerde Mısır'da Enver Sedat, Sovyetler Birliği'nden Leonid Brejnev ve Çin'den Zhou Enlai ile yaptığı görüşmeler Chase Manhattan'ın bu ülkelerde etkin olan ilk Amerikan bankası haline gelmesine yardımcı oldu. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği komünist bir devlet. Komünist bir devlete 1970'lerde Rockefeller'in bankası girmiş. 70'lerde. Yani 1969'da ay uçuşu gerçekleşiyor. 72'ye kadar devam ediyor. 70'lerde de Amerika'nın zaten gücü Sovyetlere girmiş. Bu bir itirafnamedir. Ha o zaman bu sorunun cevabı şu. Niye gerçekleşmedi? Çünkü Sovyetler yıkılmaya yüz tutan bir ekonomiydi. Yardım aldı. Yardımın karşılığında bazı şeylere susarsın ve sustuğun zaman da bazı şeyleri de söyleyemezsin. Bu kadar basit.
Şimdi şöyle yapalım mı?
Ayrıca söylenen bir şey daha var. Bu çok önemli.
Diyorlar ki 400 bin insan NASA'da çalıştı. 20 bin kurum NASA'da çalıştı. Bütün bunlar yani yalanı sürdürüyorlar mı? Efendim 400 bin insan NASA'da çalıştı da 400 bini de herhalde kalkıp da kumandanın başında durmuyordu. Yani o uzay mekiği kumandasının başında durmuyordu.
Ya şey mi, biz nasıl gördüysek onlar da orada öyle mi gördü diyoruz.
Yani 400 bin insan da toplandılar. Hepsi mekiği kaldırışında, yani kaldırış mürettebatın gidişini sağlayan o ana kumanda merkezine mi toplandı 400 bin kişi? Hepsi orada mıydı? Toplanabiliyor mu? Kaç metrekaredir ana kumanda merkezi? Hepsi toplanabiliyor mu oraya? O işi 400 bin kişiye yalan mı söylendi?
Toplandı demek.
Efendim, işte kendileri de açıklıyor. Diyor ki 100 yıllık bir yalanı sürdürmek için o yalandan 125 kişinin haberdar olması lazım diyor. 125 kişi haberdarsa o yalan 100 yıl sürer. Ben de iddia ediyorum, evet 125 kişi haberdardı veyahut da 120 kişi veyahut da 300 kişi haberdardı. Ama bence 100'ün altındaydı. Birkaç kişi projede çalıştı, öbürlerine de bakın bu iş puzzle tekniğidir. Sana derim ki bu bir malzeme yapacağız. Sen uzay mekiğinin şurasını üret. Sen bu projenin temizlik kısmında yer al. Sen bu projenin çöpçü kısmında yer al. Sen bu projenin ne kısmında? Elektronik aksam kısmında yer al. Şu kısmında yer al, bu kısmında yer al. 400 bin kişi. Tamam. Ama bunları birleştiren kim? 100 kişi. Asıl resmi gören kim? Büyük resim deyince alay ediyorlar. İşte o büyük resmi gören 100 kişi. Geri kalan insanlar ne yaptıklarının, neyin nasıl gittiğinin farkında değil. Buna böyle bakmak lazım. Zaten akıl ve mantık bunu emrediyor.
Şeyi biliyor muyuz peki? Yani çıkış tarihi mesela hani roketin ilk fırlatılış tarihiyle Ay'a iniş tarihi arasındaki süreç ne kadar? Ne kadar sürede gitmiş?
Yani bu galiba 4 gün ya da bir hafta içerisindeydi.
Bir haftada Ay'a gidiyor.
Evet.
İnsanlı olarak bir haftada şu an nasıl gidiyor?
Hızı çok muazzam bir hız olduğu için, yani yanılmamak için.
Şu an nasıl gidiyor? Hayır, şu an o zamankini diyorum ben. İlk gidişi diyorum.
İlk gidişin öyle olması lazım. Benim gördüğüm, okuduğum kadarıyla.
Bir haftada gidiyor Ay'a.
Evet yani.
Şu anda nasıl durum?
Şu anda gidemiyor zaten.
Mars'a falan gidildi ya, daha uzak gidiliyor.
Hayır, insanlı aracın gidişiyle insansız araç gidişi arasında da hız farkı var. Şu anda tam olarak bilmiyorum o hızı ne kadar olduğunu. Ama bize söylenen bir hafta geçmeden oraya gidildiğini biliyorum ben. Yani yanlışım yoksa. Şimdi tekrar bakarım ona biraz da.
Şu Mars 9'u alabilir miyiz? Bu 9 yıl araba görüntüsü var. Onunla ilgili yorumlar yapacak mısınız? Hani <laughs> kelebekte alalım. Orada ne demek istiyorsunuz?
Allah Allah.
Onu alalım. Ondan sonra uçan cisim var yine. Obama'nın bir uzayla ilgili bir röportajı var. Peş peşe alalım. Burada ne var?
Şimdi buradaki paylaşıcılar şunu paylaşmış.
Ya orada ne diyor? İngilizce bir şey yazıyordu.
9 yıl.
Ben okuyamıyorum şu an ama orada işte bir ayda arabanı bırakırsam mı? 3 ayda böyle bırakırsam böyle o.
Hı hı. O 9 yıldan fazla aydaki.
Nasıl?
9 yıldan fazla.
Öbür araç da okuyamadığım için göremiyorum. İşte birkaç ay öyle kalmış ve aracın üstüne olmuş, kum olmuş. Ay değil orası Mars.
Mars.
Mars'taki araç da diyor ki 9 yıl <laughs> böyle üzerini ne bir toz kaplamış ne bir şey olmuş diyor yani 9 yıl.
O biraz önce dediğinizin altını doldurabilirler. Hani orada hava akımı bilmem ne, toz hareket bilmem ne yoktur diye.
Mars'ta var. Ya şöyle hava akımı değil ama Mars'ın atmosferi olduğu için bakın yani oksijenden bahsetmiyoruz.
Hı hı. Yani araba bu hale geliyor, o niye bir şey olmuyor? Mantığı mı var bu resimde?
Mars'ın bir atmosferi olduğu için araç orada dolaşırken vesaire bir şeyleri kaldırmış olabilir veya tozu kaldırmış olabilir diyorlar ama ben bu görsele itimat etmiyorum.
Hı hı.
Orada kullanılan teknoloji Türkiye'de pardon dünyadaki gibi böyle bir şeyin olmayışı, yani dediğiniz gibi fırtına vesaire gibi hareketlerin görülmeyişi sebebiyle bu öyle yani argüman olarak kullanılabilecek bir şey değil.
O diğeri uçan cisim var.
Bu yani bu komedi malzemesi olarak koydum ben bunu.
Anladım. Uçan cisim var bir tane Mars'a. Yani inen. O görüntüyü alalım.
Şimdi bu cisimler şöyle söyleyeyim size.
Şimdi burası Mars deniliyor.
Evet. Şimdi ben size bir görsel gönderdim. NASA'nın bu şeydeki çalışmalarını gösteriyor aslında. Dünyadaki, Grönland'daki ya da Antarktika'daki çalışmalarını gösteriyor.
Hı hı. Şey, NASA çalışanlarının olduğu videoyu mu diyorsunuz?
Galiba oydu. Burada NASA'nın yüzeyine benzer yüzeyler Grönland'da var.
Hmm.
Yani burası şimdi bize deniyor ki ya efendim Mars üzerinde
Uzay istasyonu görüntüsü var. Onu alalım.
biz araştırma yapacağımız için önceden Mars'a uygun yüzey tespiti için Grönland'a gidiyor NASA. Orada çalışıyor. Ondan sonra Mars'a gidecek. İsterseniz bunu izleyelim.
Bunu bir izleyelim yönetmenim.
Sesli olarak.
Sesli olarak alabilir miyiz?
Bir astronota soruyorlar.
En baştan alın.
Well, that's a great question. The plan that NASA has is
Yani şey değil, problem değil, gitti gitmedi falan artık konuşmanın bir anlamı yok ama şu an Mars gündemde. Oraya dönelim.
Mars gündemde ama insanlar şunu merak ediyor aslında.
Vaktimiz az.
Yani bu program, yani bunlar neden geciktiriliyor? Yani 51 senedir, 50 senedir neden gidilemiyor?
Hı hı.
Ve buradaki çelişkili ifadeler bence çok önemli. Çünkü Obama diyor ki burada 34 sene önceki aynı teknolojiyi kullanıyoruz diyor.
Evet.
Don Pettit de diyor ki tam tersini söylüyor. O da diyor ki biz diyor o teknolojiyi yok ettik diyor, o eski teknolojiyi.
Hı. Çok zor. Şimdi gitmek çok zordur.
<laughs> Artık gidemiyor. Hangisi doğru? Ben buraya mantık çerçevesinde bakalım. Bir de o teknolojiyi yok ettik ne demek ya?
Yani ne demek? Sen Ay'a gitmişsin, Ay'ın teknolojisini yok ettik diyor. Bir daha da tekrar gitmek için yeniden sıfırdan başlayacağız diyor.
Hard diske çay döktük.
<laughs> Çay döktük gibi bir
Hocam şimdi bu Venüs, yani tasarlanan ileride Venüs'te, pardon Venüs Allah söyletti.
Mars'a.
<laughs> Demek ki ondan sonra biz gideceğiz Venüs'e.
<laughs>
Orada tarım çalışmaları, işte düşünülen bir ortam, insanlar için uygun, yaşam için daha doğrusu uygun olan Mars'ta bu şekilde böyle bir proje düşünülüyor. Şimdi gündeme düştü Elon Musk'ın projesi. Gidiş konuşuldu. O görüntüler, ilk görüntüler geldi. Ne diyeceksiniz? Niye orada bir arayış var?
Orion projesi çerçevesinde NASA yıllardır oraya gitmeye çalıştı. Mars planı vardı. Bu uzay baronlarında da ortaya çıkıyor ki bu Mars planı, Orion planı NASA tarafından ortadan kaldırıldı. Çünkü bunun artık akıl dışı bir proje olduğu açıklandı Obama döneminde ve Obama bu projeyi sonlandırdı. Bütün paralar çöpe gitmiş oldu ve yerine SpaceX, yani ilk defa özel bir şirketin Mars'a gitmesi için yeni bir alternatif buldu. NASA ile birlikte çalışacak bir alternatif olarak. Hatta şöyle söyleyeyim, şimdi Mars'ı anlatıyoruz esasında. Bakın 16 Kasım 2009'da Beyaz Saray Bütçe Yöneticisi Peter Orszag ve başkanın bilim ve teknoloji asistanı John Holdren başkana bir not yazdılar. Bu kitapta diyor, Uzay Baronları kitabında. Bu notta bütçeyi aşmış, takvimin gerisinde ve kesinlikle gerçekleştirilemez bir projeden bahsediliyor. Yani diyorlar ki bu çöp, bunu gerçekleştiremeyiz. Mars'a gidemeyiz. NASA'nın böylece hayali suya düşmüş oluyor. Mars'a gitme hayali. Ayrıca bakın, bu proje çerçevesinde, Orion projesi çerçevesinde Mars'a gidecek proje bu. Araçlar hazır olduktan sonra diyor, operasyon masraflarının da oldukça yüksek olması bekleniyor. Uzay istasyonuna hizmet edebilmek için yılda 2 ila 3,6 milyar dolar arası tutar var. Rus uzay araçları bu görevi yılda 300 ile 400 milyon dolar karşılığında zaten yapabiliyorlar diyor. Ve ABD'nin Rusya'ya istasyona taksi hizmeti yapmaları için para ödemesi de ayrıca ABD'nin geldiği noktayı gösteriyor diyor. Ve daha kötüsü, Amerika Birleşik Devletleri kendi ülkesinden uzaya ve Mars'a araç gönderme kabiliyetini yitirmiş. Bu anlatılıyor burada. Şimdi Mars projesine gelelim. Zaten bunlar Orion projesinin başarısızlıklarını anlatıyor. Çünkü Orion projesi çerçevesindeki mühendisimiz, burada da onun görüntüsü vardı. Mars projesinin zorluğunun birisinin Van Allen kuşağı olduğunu söylüyor. Hani 1969'da 7-8 defa aşılan kuşak. Hani Ay'a gittiler ya. Bu proje çerçevesinde bir gidişimiz olacak. Bir de dönüş olursa, işte o dikeyine iniş yapan roketler sayesinde dönüş olursa iki defa biz diyor Van Allen kuşağını aşmak zorunda kalacağız. Ama tehlike şu ki elektronik aksam, yüksek radyasyon, hatta yüksek de bile demiyor, tehlikeli radyasyon seviyesi yüzünden tamamen bozulabilir. Biz bununla baş etmeye çalışıyoruz. Projenin zorluğunun ana çerçevesinde de bu var. Van Allen kuşaklarının aşılması var. Bunu Orion projesi çerçevesinde NASA mühendisi söylüyor. Şimdi buna mukabil Mars'a gidilebileceğini ve buna hedef koyarak Elon Musk bir yıl veriyor. Bakın onu da söyleyeyim. 2017 yılında Musk iki vatandaşı ücret karşılığında Ay'a götüreceğim diyor. 2017 yılında karar alıyor. Yani ileride götüreceğim diyor. Yine 2017'nin Eylül ayında da Ay'da bir üs kurma planının olduğunu söylüyor. Şimdi de Mars'a gideceğiz diyor ve Mars'ta bir üs kurulacak diyor. Şimdi bütün bunlar şunu ifade ediyor. Dünyada bir nükleer kıyamet çıkarsa, dünyada bir böyle işte virüs, büyük bir kıtlık, açlık, kaos olursa elitlerin dünyadan kaçıp Mars'a sığınma projesi var. Ya da yapay zekaya sahip olan o elitler, yani tırnak içerisinde elitler, benim için elit değil de onlar kendilerini öyle atfediyor. Bu elitler gidiyorlar oraya, yapay zekayı yerleştiriyorlar Mars'a ve dünyayı Mars üzerinden yönetim üssü tayin ediyorlar. Yani yapay zeka ile birlikte biz Mars'a sığınırsak bizi orada kimse yok edemez. Çünkü araç gereçler bizim elimizde. Oradan dünyayı yönetebiliriz hayalleri var mı? Var.
Dünyaya da zaten robotlarla oturtturdular devletlerini.
Ama bize proje olarak deniyor ki biz Mars'ı dünyalaştıracağız. Peki dünyayı Marslılaştırıyorsun, Mars'ı da dünyalılaştırıyorsun. Biz bundan ne anladık? O zaman Mars'ı dünyalaştıracağım diyorsan, bugün dünyanın hali ortada. Neden hala dünyanın bu kadar kötü olmasına sebep olabilecek projeler içerisine giriyorsun? Bugün dünyanın bu kadar kötü olmasının sebebi Jeff Bezos'ların, Elon Musk'ların, Bill Gates'lerin, şirketlerinin ortak olduğu projeler. Bugün dünyayı en fazla kirletenler, küresel ısınmaya en fazla yol açanlar bu Ay projesinin de Mars projesinin de destekçileri aynı zamanda. Ve bugün işte bu mason teşkilatları bütün dünyanın etrafına dağılmış.
Ve bu kardeşlik cemiyetleri çerçevesinde hükümetlere etki edebiliyor. Bu derece yani ekonomide önemli rol oynamışlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluşunda bile yani Mason teşkilatları var. Bugün şimdi bu teşkilatlar, bunun uzantıları ya da bunlar olmasa bile, hadi bunları bir kenara attık. Daha küresel çaptaki Rockefeller, Rothschild'ler, enstitüleri, bütün bu kurumlar dünyayı bu hale getirmişken hepsi şimdi bize Mars'ı cennet olarak vaat ediyorlar. Şimdi buradan anlamamız gereken şey şu.
Toplayalım, reklama gideceğiz.
Toplayalım. Buradan anlamamız gereken şey şu. Mars insanlığa bir ütopya olarak gösteriliyor. Bir kurtuluş yeri, bir yeni dünya olarak gösteriliyor ve insanlık oraya bakarak aslında köleleştirmenin bir adımını yaşayacak burada. Çünkü dünya çok köleleştirileceği için özgür hissetmek isteyenler, puanlarının çok olmasını isteyenler Mars'ı cennet olarak görecekler ve diyecekler ki sizi cennetimize götüreceğiz.
Gitmek isteyecekler.
Dünyalaştırılmış yeni, yeni cennet.
Yeni